Kızıma mektup. Mektubu yazdım. Yeni adresimi de. Daha şimdiden çok heyecanlıyım. İşte mektuplar orada duruyor, renk renk zarflar. Binlerce volta attığım, tel örgülerde bıraktığım, yoldaşlarıma bıkmadan, usanmadan mektup yazmaya devam ediyorum. Artık bahtiyarım. Sabah ezanında başladığım mektupları şafakta bitirdim. Bugün masmavi bir gökyüzü. Tepede yağmur bulutları. Aha, gümbür gümbür akıyor. Ne aşk yarası, ne hicran yarası. Mektuplar. Her harf cezaevinde. Yazmak devrimci bir görevdir. Gelen mektuplara usulden cevap vermek. Bu sözcükleri düzmek, şiir karalamak, gelişmeleri aktarmak. Yani yaşama dair ne sığdırabiliyorsak ak kağıtlara, kılamların fısıltısını, şiirlerin hüznünü, yaprakların sarısını, yeşilin hazanını, yağmur damlasını, yakamazları, leylekleri, kuşları, martıları, bitimsiz bahar bahar çiçek kokularını, maviye çalan sarı çiçek güneşi, çocukların ayak seslerini, ninnilerini, vardiyadaki alın terini, dağlardan gelen tarrakaları, toprağa akan yıldızları, suya inen ceylanları, terk edilmiş aşkları, yeni başlayan yoldaşlıkları.
Mektuplar yağmur yüklü. Papatya kokusu ve güneş. Şimdi bir koşu inmeliyim ormana. Koşmalıyım kuş sesleri arasında. Slogan atmalıyım. Dörtlük okumalıyım. Koşarken türkü söylemeli. Sözcüklerim dökülsün patika yollarda. Sırtı alaçakır tavşanlar kaçışsın. Marallar insin gözlerime. Mor güneş pırıltısı. Şimdi sözcükler toplanmıştır mektupta. Güneşin gölgesi balkonda asılı. Odanın içinde Asme'nin sesi. Balkondaki saksıda hanım eli kokusu. Pınarlarıma döküldüler damlaları. Kıvrımları açtı. Setleri birikti. Damlayacaktı yanaklarıma. Gözyaşlarım geri çekildi telefonda. Asme'nin sesi kan kırmızı. Baba, sen ne zaman geliyorsun?